Herkese merhabalar. Gülmutfağım kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda nefis bir kurabiye tarifimiz var. Kurabiyemiz hem zerdeçallı hem bol çikolatalı. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyerek tarifimin malzemelerini saymaya geçiyorum. 3 çay bardağı un, 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 su bardağı pudra şekeri, 2 adet yumurta, 125 gram tereyağı, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 tatlı kaşığı zerdeçal, 1 paket kabartma tozu ve vanilya, 2 çorba kaşığı kakao ve rendelenmiş 80 gram bitter çikolata ve içinde kullanacağımız damla çikolatalar. Yapım aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Malzemelerimizi yoğurma kabımızın içerisine almaya başladık. 2 adet yumurtamızı kırıyorum ve oda sıcaklığında yumuşamış olan tereyağımı aldım. Sizler margarin de kullanabilirsiniz. Ve nişastamı da ilave ettim. Şimdi birbirine karıştırmak için spatula ile özleştirmeye çalışıyorum. Diğer malzemeleri de ilave edin arkadaşlar. Sırasıyla hepsini aynı kabın içerisine alıp sonrasında karıştırmaya devam edebilirsiniz. Ve unumuzu eklemeye başlıyorum. Kurabiyemizi yaparken dikkat etmeniz gereken başlangıçta elinizle karıştırmayın arkadaşlar. Ya bir kaşık kullanın ya da bir spatula yardımı ile benim gibi bu şekilde karıştırarak hazırlayın. Çünkü odanızın sıcaklığı ve elinizin sıcaklığı ile unu çok fazla ilave etmek durumunda olabilirsiniz. Buna dikkat etmek için elinizin sıcaklığı veya soğukluğu hamurunuza geçmesin. Size verdiğim ölçülerin dışına da çıkmak zorunda kalmayın. 3 su bardağı unumuz vardı. 3 su bardağı unun hepsini kullanıyoruz burada. Ben gene de dikkat ederek yavaş yavaş ekliyorum. Karıştırıyoruz ve unu da malzememize yedirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Geriye kalan unun hepsini de ilave ediyorum. 3 su bardağı unun dışında başka un eklemeyin. Şimdi hamurumuzu spatuladan sıvayalım, alalım oradan.
Yarım su bardağı daha un ilave etmeyi düşündüm ama gördüğünüz gibi yarım su bardağından çok az un serperek ilave ettim. Hepsini dökmedim içerisine. Karıştırmaya devam ediyorum. Belki biraz daha, evet biraz daha serpelim. Yarım su bardağı unun hepsini dökmüyorum. Ve sonunda da karar verdim. Hepsini döktüm gördüğünüz gibi. Yani yarım su bardağı un daha ilave ediyoruz. Toplamda kullandığımız un miktarı 3,5 su bardağı un olacak arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Şimdi bu şekilde biraz daha karıştırıp özleştirelim hamurumuzu. Kabımızın kenarına yapışanları da temizledik. Onları da aldık ve unumuza, hamurumuza ilave ettik. Şimdi gördüğünüz gibi ipek gibi bir hamurumuz oldu. Ve bunu buzdolabına götüreceğim. Yaklaşık 3-4 saat kadar dinlendireceğim. Vaktiniz yoksa 1 saatte yeterlidir. Gördüğünüz gibi yumuşacık olan hamurumuz biraz daha kendini toparladı ve artık kakaosunu ilave edeceğim. Kakaosunu önceden ilave etmedim arkadaşlar. Çünkü kakao ile birleştiğinde hamur daha da bir sert hal alıyor. Bunun için un düzeyini azaltabilirdiniz. Gördüğünüz gibi malzemelerimiz tam yeterince ve kıvamında bir kurabiye hamuru elde etmemizi sağladı. Kakaomuzu da ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. Rengi de muhteşem bir çikolata rengi oldu. Şimdi başlıyoruz. Küçük parçalar alıyorum ve elimde yuvarlayıp düzleştiriyorum. Tam orta kısmına rendelemiş olduğum çikolata ve damla çikolatalardan bir tatlı kaşığı kadar ekliyorum yeterince. Ve uçlarını birbirine tutturarak yuvarlak bir form veriyorum. İpek gibi çok güzel bir hamurumuz olduğu için bunu yaparken çok fazla zorlanmayacaksınız. Kolaylıkla toparlanıyor ve biraz da üzerine bastırarak tepsimize alıyorum. Geriye kalan hamurlarımızı da aynı şekilde dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Bu sizin kendi tercihiniz. Zaten pişerken de yayılacak ve biraz daha genişleyecek. Küçük bir mandalina büyüklüğünde almanız yeterli. Bakın gördüğünüz gibi toparlıyorum ve tekrar yuvarlıyorum elimde.
Ve üzerine de hafif bastırıyorum. Tepsimize alıyorum arkadaşlar. Yapılışı bu kadar kolay ve basit. Geriye kalan bütün hamurlarımı da, kurabiye hamurlarını da aynı şekilde çikolata ile içlerini doldurup tepsimize dizmeye devam ediyorum. Bir kez daha göstereyim sizlere. Mutfağa ilk defa girmiş olan arkadaşlarımız için buralar dikkatlerini çekecektir ve nasıl yaptığımı görmek isteyeceklerdir. Tepsimize hepsini dizdik, hazırladık. Şimdi fırına gidiyoruz. Fırınımızda 180 derecede pişiriyoruz. Çok fazla kurutmamaya dikkat edin. Mis gibi kurabiye kokusu sardı her yerleri. Yanında dilediğinizi hazırlayabilirsiniz. Biz hemen bir çay demledik. Çocuklar meyve sularını hazırladı. Süte de batırarak yemek çok keyifli olacaktır çocuklarınız için. Bunu güzelce bir süt ısıtıp büyükçe bir bardağın içerisinde kurabiyelerini batıra batıra yesinler. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Buraya kadar videomu izlediniz ise lütfen kanalıma bir beğeni bırakıp, yorum bırakıp abone olmayı da unutmayın lütfen. Gelecek olan yeni videolarımda sizleri kanalımda görmekten çok mutlu olurum. Evet sevgili arkadaşlarım, kurabiyemi sizler de yapın, tüm sevdiklerinize tattırın. Tekrar sizlerle buluşabilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.